Kayıp programını dinliyor musunuz? Burada çok güzel bir buluşma olacak. Çok anlamlı bir konuşma olacak. Öncelikle Kayıplar Derneği Başkanı İsmet Özbilici'yi davet ediyorum. Alkışlıyoruz onu. Bu kadar mı? O kayıplarınızı buluyor. Kaybolan bir insan unutmayın. İsmet abinin söyleyecekleri varmış. Bir sessizlik alalım.
Ben oğlumu ararken bir dernek kurdum. Sonra çocuklarımı nasıl bulacağımı bilmiyordum. Reklamlar, üst, e, otobüsün üstünde reklamlar gördüm ve belediyeye koştum. Sayın Başkanıma gittim. Dedim ki bize bir otobüs ver, kayıplarımızın resimlerini koyalım dedim. Dedi o kadar resim var mı? Bir çuval getirdim ve bize yardım etti. Şimdi bu akşam o otobüsün sayesinde yüz ellinci buluşma. Kral F M'in sayesinde yüz onuncu buluşma. Ve bu plaket onların anısına veriliyor. Teşekkür ediyorum. Bu da gezegenlerin prensi, Kral F M'in prensi, Türkiye'nin prensi Mehmet. Teşekkür ederim.
Ben tabii siz değerli İstanbullulardan ne olur birbirinizi ezmeyin diye bir istirhamda bulunmak istiyorum. Ezilenler var diye kulağıma geldi. Biliyorum ki siz birbirinizi bilerek ezmezsiniz. Ama bu akşam burada bir şeyi gösteriyorsunuz. El ele, omuz omuza, gönül gönüle aydınlık yarınların Türkiye'sine.
Evet, İsmet abimizin bize bir sürprizi var başkanım.
Evet, iki çocuğu annelerine, anneleri burada. Biri bir senedir kayıp, zeka özürlüdür. Biri dört ay kayıptır, on yaşındadır. Biz onları çok uzaklardan bulduk, getirdik. Mafyalar kaybetti. Ben kazandım ve hep kazanacağım. Hiçbir çocuk organ mafyasına gitmeyecek. Ben varım Türkiye'de. Başkanım var. Biz varız, siz varsınız. Korkmuyoruz. Allah var. Mucizeler olacak.
İşte İşte güzellik burada. Kocaman bir alkış. İsmet abiye, başkanımıza, size. Evet, sevinçten bayıldı, merak etmeyin. Hepinizin kardeşi var değil mi? Hepinizin evladı var değil mi? Hepinizin anası var değil mi?